Beni neler bekliyor? Bir bakalım. <clears throat> Geçen yılı bir ya da iki kelimeyle özetlersem bu ne olurdu? Mutluluk, hayal kırıklığı, hüzün başa hüzün. Bir yaşam tarzı seç. Hangi yaşam tarzı bunlar ama? Sonra hangi yaşam tarzı bunlar? Sakin dingin evde koltuğumda oturayım mı? Bu çalışayım. Bu eşim. Eşim değil mi? Sanki şu ortamda da alkol ve müzik. <laughs> Ben şuraya mı gitsem? Korona olmazsa, <laughs> korona olmazsa ikinciyi seçebilirim. Eşim el sallıyor. Sanki şurada alkol var gibi ben. <laughs> Mutluluk sence nedir? Başarmaktır, sevdiklerimle birlikte olmaktır, özgür ve korkusuz olmaktır, güvenmektir. Mutluluk abi bence özgür ve korkusuz olmaktır da var. Başarma, benimkinde hepsi var benim mutluluğumda. Yani hepsi bir arada olduğunda mutlu olabiliyorsun zaten. Bir şeyler eksik oldu mu mutlu olamıyorsun aslında. Ama en önemlisi galiba özgürlüğüm ya. En önemlisi. Çünkü özgür olamadığım sürece hiçbir bok yapamam. Romantik bir buluşma yeri seç. Şurada hep böcek olur ya. Hep böcek olur. Burası da çok lüks. Şurası şey değil mi? Bunlar böyle şey bungalov ev gibi. Bura olsun bari. Sana nasıl hissettiren şarkıları seversin? Hmm. Hırslı. Hırslı şarkıları daha çok severim. Bir restorana gittin, dikkatini çeken ilk şey nedir? Dekorasyon malzemesi, içerideki insanların profilleri, menüdeki fiyatlar, istediğim sessizlikte olması. Dekorasyon ve atmosfer. Bize hayallerinden bahset. Çok çalışıp iyi bir yerlere gelmek istiyorum. Bol bol ülke gezmek, refah içinde yaşamak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Üniversite tercihlerini neye göre yaparsın? İstediğim bölüm olmazsa olmaz, iş imkanları, kampüs güzel imkanları ve ismi olan bir... Annem ve babam seçti. <laughs> Göstereceğim onu. Annem ve babamın istediği yere. Yani iki diyeyim bari.
Hangi karakterist, hangisi karakteristik özellik? Duygusal biriyim, sosyal olarak iyi değilim. Zeki ve spiritüelim, teknolojide iyiyim, sosyal ilişkilerim kuvvetli, azimliyim. Şimdi bunu yanlış anlamasın kimse ama azimliyimdir, çok azimliyimdir hatta. Çok duygusal birisiyimdir. Bence zeki ve spiritüel. <laughs> E teknolojide de fena değilim. üç diyorum o zaman. Ağır chat üç dedi. Vallahi chat üç dedi. Ben demedim. Bu sembollerden hangisi sana hitap ediyor? Bu neyin sembolü? Çok güzelmiş. Bayılıyorum böyle ağaçlar kökleriyle beraber bak oraya gitmiş. Hı? Bu çok güzelmiş. Bunu bayıldım. Bol bol para mı? Sefillik mi? <laughs> Dolar mı düşecek? Allah'ım tövbe tövbe. Bunu da ciddiye alan manyak çıkar şimdi. Sefilli artık son. Gelecek yıl sana bol bol para getirecek. Doğru atı oynayarak, doğru yatırımları yaparak ve doğru işe girerek bolca para kazanacaksın. Hiç kolay olmadığını farkında olduğun ama yine de sefaletten kurtulmadığın iki bin yirmi bir yılından çıkıp. Ben mi sefaletten kurtulamamışım abi? Şimdi bu sene doğru normal vergi ödedim bu arada. Bu sene bir başka ödedim abi. Bak ciddiyim, bu yıl bir başka ödedim yani. Diğer yıllardan daha zor bir yıldı vergi çıkışı olarak. Yani bilmiyorum, bu sene bu seneyi kapatırken ya bilmiyorum, ben her an aranabilirim. Çok az kaldığını düşünüyorum. Tanımadığın akrabalar için hazırlıklı ol ama yine de bizi de gör. Yeni yılda seni... Ya benim hiç akrabam yok ama. Mental güç ve istikrar diliyoruz. Ben de kendime mental güç diliyorum abi. Seni bir gün en zenginler listesinde göreceğimize eminiz. Allah Allah. Allah Allah. En zenginler. Ay ne yapacağım acaba? O aklımdaki işi gerçekleştirecek miyim ki acaba?